Hayvan hastalıklarının tanısına, kontrollerine ve eradikasyonuna yönelik hizmet vermekte olan Sekans Hayvan Sağlığı Laboratuvarı'ndan Ömer Memduh Esendal'la yaptığımız röportajımız karşınızda.
Değerli izleyenler, farklı sektörleri, farklı alanları sizlerle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün yaklaşık on yıldır hizmet veren Sekans Hayvan Sağlığı Laboratuvarı'nın konuğu olduk. Bu alanda pek çok ihtiyacı gideren, pek çok hizmete yer veren bir laboratuvar burası. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Sonra pek çok bilgiyi sizden rica edeceğiz.
Teşekkür ediyorum. Benim adım Profesör Doktor Ömer Memduh Esendal. Ee, Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde e, Mikrobiyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesi olarak e, yıllarca çalıştıktan sonra, hizmet verdikten sonra e, emekli oldum ve e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde de Yakın Doğu Üniversitesi Veteriner Fakültesi'nde kurucu dekanlık yaptım. dokuz buçuk yıl süre tam olarak. Ve daha sonra da e, şu anda içinde bulunduğumuz Sekans Hayvan Sağlığı Laboratuvarı'nda hayvan sağlığına hizmet vermeye farklı bir e, sektörde, farklı bir kulvarda e, hizmet vermeye devam etmekteyim.
Hayvan sağlığı dediğimizde zaten şunu dikkate almamız lazım. Pek çok test yapılan bir kurum burası. E bu noktada neler yapılıyor? Hangi alanlarda hangi testler yapılıyor? Bunu izleyenlerimize biraz aktarabilir miyiz?
Tabii memnuniyetle. Hayvan sağlığı deyince aslında sırf sağlık değil, hayvan sağlığı ve refahı olarak bunu ele alabiliriz. E, klasik anlamda tabii bu sırf hayvan sağlığını ilgilendiren bir konuymuş gibi ilk bakışta akla gelse de günümüzde modern hekimlikte artık tek tıp, tek sağlık e, konsepti de çünkü gündemde. İnsan sağlığını bundan ayırt etmemiz mümkün değil. Çünkü sağlıklı hayvanlardan, e, sağlıklı hayvanın bulunduğu bir toplumda sağlıklı insan topluluğundan da, insan sağlığından da söz edebiliriz. Hayvanlar hastalandığı zaman zoonoz adını verdiğimiz çeşitli hastalıklar ya direkt yollarla veya et, süt, yumurta gibi hayvanlardan faydalandığımız, e, gıda anlamında faydalandığımız ürünlerle de insanlara geçebilen e, birçok hastalık var. Yüzlerce hastalık bu anlamda sayılabilir. Dolayısıyla hayvan sağlığı ve refahından bahsederken aslında biz dolaylı olarak insan sağlığı ve refahını da e, ilgilendiren bir meslek grubu olarak, veteriner hekimler olarak onların da sağlığını korumak ve kollamak durumundayız bir anlamda. İşte bu anlamda da hayvan hastalıklarının zamanında etkin ve kısa bir sürede doğru teşhis edilerek bu hastalıkların önüne geçilmesiyle dolaylı olarak insan sağlığına da hizmet vermiş oluyoruz.
Sizler pek çok teste yer veriyorsunuz. Bunların güvenilirlikleri, işlem süreçleri, bunlar hakkında bilgi verebilir misiniz?
E, elbette P C R dediğiniz gibi son zamanlarda gündeme geldi bu insanlarda görülen koronavirüs enfeksiyonundan dolayı. Fakat P C R bir tekniktir ve bu birçok insan ve hayvan hastalığı için zaten bugüne kadar da kullanılan testlerdi. Moleküler yöntem dediğimiz, birazdan sayın meslektaşım daha detaylı bilgi verecektir bu konuda. Fakat mikroorganizmanın genetik materyalini, D N A veya R N A karakterindeki genetik materyalinin varlığını ortaya koyan moleküler tekniklerdir.
Duyarlı tekniklerdir ve hızlı tekniklerdir. Bunlar o nedenle son dönemde güncellik kazanmış, önemi artmış tekniklerdir. Bunlar hastalıkların veya enfeksiyonların daha hızlı, daha kısa sürede ve daha kesin, göreceli olarak daha kesin teşhis edilmesine olanak tanıyan tekniklerdir. Dolayısıyla Sekans Hayvan Sağlığı Laboratuvarı'nda da bu testler çeşitli hayvan hastalıklarının teşhisinde güvenli bir şekilde kullanılıyor. Ancak sorun şu, sorun demeyeyim de dikkat edilmesi gereken nokta bu. Standart bir prosedür zaten vardır. P C R testi dünyanın her yerinde belli standartlarda yapılır. Burada laboratuvarın bir hatalı test yapması veya eksik test yapması diye bir şey söz konusu değildir. Mühim olan burada doğru zamanda doğru numunenin, çünkü sahadan bize bir numune akışı söz konusu ki o numunelerde teşhise gidilebilsin. Doğru zamanda, dediğim gibi az önce, doğru zamanda doğru numunelerin ve doğru bir şekilde de laboratuvara ulaştırılması lazım ki yapılacak olan P C R veya diğer herhangi bir test sonucunda doğru teşhise varılabilsin. Aksi takdirde bu dediğim süreçte, yani materyalin, örneğin alınmasından laboratuvara ulaştırılmasına kadar geçen sürede bir aksaklık olursa bu haliyle doğru bir teknik uygulasanız bile testin hatalı sonuç vermesine neden olabilir. Dikkat edilmesi gereken nokta budur yani.
Tekrar teşekkürler. Hocamızın da dediği gibi başka bir meslektaşı daha gelecek ve bize bu konuyla ilgili başka başka detaylarıyla ilgili bilgiler aktaracak. Sepandar Bey bizlerle beraber olacak. Önce bize kendinizi biraz tanıtmanızı rica edebilir miyiz?
E, ismim Sependar, viroloji uzmanıyım. Uzman doktor olarak Sekans Hayvan Sağlığı Laboratuvarı'nda dört seneye yakındır e, görev yapmaktayım. Ayrıca bunun yanında e, ikinci uzmanlık, uzmanlık alanım olarak parazitolojide Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi Parazitoloji Anabilim Dalı'nda devam etmektedir. Her zaman e, yeni şeyler ve yeni bilgileri öğrenmeye Sekans Laboratuvarı olarak hevesliydik ve bu bilgileri laboratuvar personelimize aktarmakta e, mutluluk duyduk. E, Ömer hocamızın e, yardımıyla da e, laboratuvar personelimize e, moleküler e, teşhis yöntemleri, e, örnek olarak P C R veya elektroforez olsun, ya seroloji testler veya mikro, mikrobiyolojik teşhisler yöntemleri olsun iyi bir derece eğittiğimizi düşünmekteyim ve bu, bu yüzden de mutluluk duyuyoruz.
Peki hocam, size sormak istediğim sorulardan biri şu: müşteri kitlemizi kimler oluşturuyor genelde?
Bu konuya genel bir şekilde bakmak istersek bizim müşteri kitlemizi ikiye ayırabiliriz. Birincisi çiftlik hayvanları, bunlar büyük ve küçük baş hayvanlar olabilir. İkincisi de pet, pet hayvanları olabilir.
Hocam uzun zamandır burada çalışıyorsunuz ve sektöre detaylı bir şekilde hakimsiniz. Hem pet hayvan sahipleri için hem de büyükbaş hayvan sahipleri için, hayvancılık yapanlar için e, genel durumu anlatabilir misiniz? Genelde durum nasıl?
Türkiye'de hayvana ve hayvan beslemeye karşı çok bir büyük ilgi görmekteyim son zamanlarda. Pet hayvanlarının beslenmesinin belli bir maliyeti vardır ve bunu insanlar da büyük bir özveriyle karşılamaktadırlar. Çiftlik hayvanlarıyla ilgili hayvancılık zaten beslenme işi çok zor bir iş ve bunun Büyük zarar etme potansiyelleri de vardır. Bununla ilgili Türkiye şimdi büyük bir özveriyle hayvancılık sektöründe yürüyor olsa da daha gelecekte bu ülkenin var olan potansiyeli için daha güzel bir yerlere gideceğini görmekteyim.
Peki hocam, anemnezi çok zor. Sağlık sektöründe zaten pek çok şey zor. İnsanlar kendini aktarmakta bu kadar zorlanıyorken sizler hayvanları anlamakta zorlanıyor musunuz ya da anlamak için neler yapıyorsunuz?
Bu konuyu veteriner hekimlerle irtibata geçerek üstesinden geliyoruz. Veteriner hekimler zaten biliyorsunuz insanlardaki gibi değil hayvan hastalıkları, onlar kendilerini nasıl ifade ettiğini, hangi hastalıktan rahatsız olduklarını söyleyemiyorlar. Bu yüzden biz sürekli veteriner hekimlerle irtibatta olarak bu konuyu halletmeye çalışıyoruz.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz? Özellikle hayvanseverler sizleri şu an can kulağıyla dinliyorken.
Yani bildiğiniz gibi dünyada hayvan sevgisi bitmiyor. Çok sektör gündeme geliyor ve belli bir süre sonra yok oluyor. Biz de bu sektörde çalıştığımız için çok mutluluk duyuyoruz ve daha sonraki aşamalar için kendimizi daha geliştirmeye ve kendimizi geliştirmeyi ve daha keyifli bir şekilde çalışmaya ben ve kendi meslek arkadaşlarım devam edeceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Gerçekten çok hassas bir konu üzerine çalışıyorsunuz. Aktardığınız bilgiler çok kıymetliydi. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Tekrar teşekkürler. Değerli izleyenler, farklı alanları, farklı sektörleri sizlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Hoşça kalın.